Bu yabanlar da kimidi?
Yaban değil Bamsı Bey. Yılanıdır onlar. Yılan.
Ben de yükü omuzlarımı çökerten bir emanetin var Bamsı Bey. Bu melunlar kardeşim Aybars'ın katilleri. Bir de başları var. Sana onu da getireceğim.
O bunak yalnız değildi, değil mi?
Yılanın başı o. Kuyruğundan yakaladım. Başını da ezeceğiz evvelallah. Hiç tasa etmeyesin. Şimdi intikamını almak benden öte sana düşer Bamsı Bey.
Bunlardan akan kan, alaca nehir suyu gibi çok olsa da gene benim bağrımı soğutmaz ya. Osman'ım, sen var olasın. Var olasın sen.
Hakkını yemişim Osman Bey. Ben Aybars'ımı unuttum bellerdim.
Bizim yarenliğimizde unutmak yoktur Burçin Hatun. Bamsı Bey.
Canlar, kardeşler, bacılar, yarenler. Bugün içimdeki ateşin soğuma günüdür. Bugün şehit evladım Aybars'ın intikamını alma günüdür. Bu yılanlar sandı ki biz acımızı unutur, peşine düşmeyiz. Bu yılanlar sandı ki biz hesap gütmeyiz. Ama Kara Osman Bey, kartal gibi pençesiyle onları kavrayıp önüme atmıştır.
Şimdi bana da onların zehirli başını kuyruklarından ayırmak düşmüş idi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gün, Türk'ün bağrına sızmaya çalışan tüm yılanların kafasını kesme günüdür. Gün, imanımıza, kızıl elmaya yürüme vaktidir.
Kara gözlü yiğit Osman'ım.
Hoş gelmişsin yenge.
Hoş buldum. Seni görünce hoş kalanı da hoş göreni de gördüm oğul evelallah.
Gelesin. Babanın otağına geçelim.
Tekfur'un katilini buldu. Aybars'ın katillerini bulup obaya getirdi. Osman çağlayan bir sel oldu. Ya önünde bend olur onu durdururuz ya da akışı hepimizi tarumar eder.